Efendim, asgari ücrete ara zam söz konusu mu? Ara zam gelecek mi efendim ara zam?
Söyledim ya. Söyledim ya.
Efendim, en düşük emekli aylığına bir düzenleme olur mu?
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi kulisi. Erdoğan'a asgari ücretle ilgili bir soru soruluyor ve söyledim ya diyor. Halbuki söylemedi. Yani grup toplantısı sonrasında zaten söylemiş olsaydı sorulmazdı. Sorulmadığı, yani söylemediği için soruldu ki böyle de bir beklenti var. Hükümet, iktidar ne derseniz, hükümet yok da iktidar diyelim. Sene başında bir ücret ayarlaması yapıyor. Sonrasında da ara zam falan vermeyi düşünmüyor. Yani tam da bu ay, işte Haziran ayında bu netleşir mi falan diye herkesin gündemi bu. Emekli aylığı ne olacak? Asgari ücrete bir düzenleme olacak mı? Söyledim ya diyor. Halbuki söylemedi. Söylemiş olsaydı sorulmazdı. Asgari ücretle ilgili grup toplantısına bakıldığında işte efendim bugün asgari ücretle 445 litre mazot alınabiliyor falan gibi laflar var. İşte arabanın deposu asgari ücretle ayda 10 kez doluyor falan gibi laflar var. Ama ara zamla ilgili filan bir laf yok. Ya böyle bir durum var açıkçası. Yani bir yönüyle hani söylersek çok da yanlış anlaşılmasın. Bir zihinsel çöküşün canlı yayında tezahürü. Yani ne dediğini bilmeyen, konuşmasına atıf yapan ama konuşmasında o bölüm yok bir cumhurbaşkanı. Bir yönüyle de gerçeklikten kopuş, kameralar önünde sayıklama ya da hani bir tür zihinsel fişi çekilmiş gibi bir hal de diyebilirsiniz. Öteden beri söylüyorum, özellikle son birkaç yıldır Erdoğan sorulara cevap vermiyor ya da böyle cevap veriyor. Yazılı metin ya da önünden akan bir metin olmadığı zaman anlamlı bir cümle kurmuyor, kuramıyor. Ve bu bir biçimde sarayda ekibi tarafından, çevresi tarafından idare ediliyor. Ara sıra böyle patlıyor ama yapacak bir şey yok. Durum bu şekilde devam ediyor. Biz dönelim en can alıcı gündem. İsrail-İran savaşı. Şimdi buna savaş diyen var, savaş demeyen var. Orada Trump'ın tweet'i var. Trump'ın tweet'inin tercümesi de KJ'de yazıyor. Koşulsuz teslimiyet demek. İran'ı kastederek söylüyor. Koşulsuz teslim ol. Ön pazarlıksız, tam teslimiyet. Ne derseniz, nasıl çevirirseniz. Şimdi tabii buna savaş diyen var, demeyen var. Ben savaş diyorum. Ama tam anlamıyla bir savaş, tam teşekküllü bir savaş, bütün unsurlarıyla hayata geçmiş, geçirilmiş bir savaş mıdır? Baktığınızda değildir. Çünkü kara savaşı yok, deniz savaşı yok. Tamamen havadan, havadan havaya atışlarla yürüyen bir savaş. Füze atışı var, uçakların bombalaması var. Ya da drone uçurmak ve drone atışı var. Neyse. Şimdi tabii bu %100 savaş olarak değerlendirilmiyor. Kara savaşı olmadan, kara birlikleri girmeden savaşın unsurları tam anlamıyla netleştirilmiş olmuyor. Onu da belirtelim. Yani gerek savaş bilimi açısından gerekse diplomatik açıdan ama bana göre savaştır. Çünkü Amerika'nın da içinde olduğu bir savaştır. Ne denirse desin. Çünkü Amerika'nın perspektifiyle ve Amerika'nın yönlendirmesiyle ve Amerika'nın boğazına kadar içinde olmasıyla güvenlik toplantıları vesaire ve başkanın attığı tweetlerle ve artık doğrulamalarıyla ve elbette Amerikan silahlarıyla, lojistiğiyle, istihbaratıyla yapılan bir savaştır. Bana göre savaştır. Onun için savaş kelimesini kullanıyorum. Ama dediğim gibi %100 savaş diyebilmeniz için kara savaşı, kara birliklerinin girmesi ve esasen tam teslimiyet söz konusu olacaksa da bu ancak böyle olur. Yani İran'ın tam teslimiyeti söz konusu olacaksa bu ancak bir kara savaşı sonucunda teslimiyet söz konusu olabilir. Hava savaşı ile bir teslim alınacak İran söz konusu bile değil şu aşamada. Şimdi Trump'ın attıkları tweetlerle devam edelim. Hamaney'in nerede saklandığını ABD biliyor demiş. Tweet ve yanında tercümesi var. Sözde dini lider diyor. Nerede saklandığını tam olarak biliyoruz. Kolay bir hedef ama orada güvende. Şimdilik onu ortadan kaldırmayacağız. Öldürmeyeceğiz diyor. Yani we are not. Yani biz diyor. Yani İngilizcesiyle biz onu ortadan kaldırmayacağız, öldürmeyeceğiz diyor. Parantez içerisinde de kill fiilini kullanmış. Öldürmeyeceğiz. Yani ve we, yani İngilizce'de de biz anlamına gelen bir özneyle yürüyor. Biz diyor. Biz kim? İsrail ve ben. İsrail ve Amerika. Amerikalı askerlere, sivillere füze atılmasını istemiyoruz. Sabrımız tükeniyor. Şimdi burada neden Amerikalı askerlere bize saldırılmasın ya da Amerikan üslerine veya Amerikan askerlerine, Amerikalı sivillere dönük bir saldırı olmasın gibi bir konu var. Ona da birazdan bakacağız ama Hamaney de tweet attı. Esasen İran'da tweet yasak. WhatsApp'ın da kullanılmaması isteniyor falan. Keşke serbest olsaydı bir takım şeyler. Yani bazen ülkelerde sosyal ağların falan serbest olması işte bu durumlarda işe yarıyor. Şimdi sosyal ağlar yasak. İnternette pek çok hesabı şunu bunu neyse uygulamayı sokmuyorsunuz ülkenize. Yasaklıyorsunuz ama tweet atıyorsunuz. Şimdi böyle bir acayip durum var. Ancak tweet'e bakalım ne demiş? Terörist Siyonist rejime güçlü bir yanıt vermeliyiz. Siyonistlere merhamet göstermeyeceğiz. Şimdi bu tür şeyler çok dönüyor. Yani İran medyasına göre de birazdan bakacağız. Dün gece yüzyıllar boyu hatırlanacak bir sürpriz yapacaktı İran ordusu, yapmadı. Ya da ne bileyim BBC'nin Farsça muhabiri bildirmiş. Mossad binası İran tarafından vuruldu ama İsrail göstermiyor demiş. Bilmiyoruz. Her kafadan bir ses çıkıyor. Yani İsrail de bir şey söylüyor. Ayrıca İsrail de görüntü ve medya karartması uyguluyor. İran da hakeza öyle.
Merhamet göstermeyeceğiz derken yani İran sadece esiyor, üfürüyor tabir yerindeyse, çok da fazla bir şey olduğu yok. Ama kritik konu bu. Savaşı bitirecek bomba diye yazdım. Sebebi de şu. Bu bomba ekranda gördüğünüz İran'ın yer altındaki nükleer tesislerine ulaşabilecek en güçlü silah. Almanya'nın elinde sığınak delici olarak biliniyor. Ağırlığı 13,5 ton. Dağ içinde gömülü Fordo gibi tesislere kadar inebiliyor. Ancak ABD şu ana kadar bu bombayı İsrail'le paylaşmadı. Fakat paylaşabilir. Yani bunu elinde tutuyor. Bu kozu elinde tutuyor. Yani jetlerini paylaşıyor, istihbaratı paylaşıyor, tanker uçaklarını kaldırmış durumda, İsrail jetlerine yakıt ikmali yapılıyor havada. Çok noktadan kaldırılmış durumda ama merak ediyorum, görmedim. İncirlik'te de en az 7 kadar yakıt ikmal uçağı var. Acaba İncirlik'ten kalkan ABD yakıt ikmal uçakları İsrail jetlerine yakıt temin ediyor mu? Onu görmedim. Avrupa'da çok noktadan kalkan tankerler ya da işte uçan tanker diyebileceğimiz yakıt ikmal uçakları var. Henüz buna izin vermedi. Fakat Alman Başbakanı her şeyi açık etti. Bir açıklamasıyla. Friedrich Merz. İsrail hepimiz için kirli bir işi üstlenmiş durumda dedi. Yani Almanya başta, Batı ve Amerika için. Herkes adına ne bileyim savaş suçlusu olma pahasına, terörist ülke olma pahasına ya da ne bileyim akla gelebilecek her türlü insan hakları ihlalleri pahasına, sivilleri, çocukları, kadınları öldürme pahasına bunu geriye doğru da yürütebilirsiniz. Bu Gazze'de de böyleydi. Ve Batı böyle düşünüyordu. Kirli bir iş yapıyor ama bunu hepimiz için yapıyor. Dolayısıyla bir tane böyle mahallenin delisine ihtiyaç var. Yarın öbür gün İsrail yönetimini de gömeriz, önemli değil. Suçlarından dolayı yargılarız, önemli değil ama bizim adımıza iş tuttu. Çok acı ama gerçek bu. Bunu yapacak cesareti gösterdikleri için saygı duyuyorum demiş bir de Almanya şansölyesi. Dönelim, Netanyahu'nun ofisi bu sabah geçen cuma başlayan savaşın ardından İran'ın İsrail'e karşı 400'den fazla füze ve yüzlerce insansız hava aracı fırlattığını duyurmuş. 40'ı isabetli olmuş. 24 kişi hayatını kaybetti diyor. Dünden bu yana rakam değişmedi. 800'den fazla yaralı varmış. 3800'ün üzerinde kişi de evlerinden tahliye edilmiş. Dünden beri ekrana getiriyoruz. İran'da daha yoğun tahliyeler var ama ülke içinde İsrail'de de bir takım tahliyeler var. Hatta İsrail'de yatlara binip Kıbrıs'a gidenler veya hava sahası kapalı olduğu için uçak kullanamıyor ama işte yatlarla Kıbrıs üzerinden falan Avrupa'ya falan başka yerlere, güvenli yerlere geçmeye çalışanlar var. Var böyle bir durum.
Trump bir tweet daha paylaştı dün. Daha doğrusu bunları şeyden paylaşıyor. Truth Social'dan, kendi sosyal platformundan, Twitter'da da bunu kopyalıyor veya Twitter'da da caps'ini yayınlıyor. Çok fazla Elon Musk'a güvendiği yok. Bu başından beri böyle zaten. Artık İran semaları üzerinde tamamen ve mutlak kontrol bizde. İran'ın iyi hava takip sistemleri ve başka savunma ekipmanları vardı, hem de bolca. Ama Amerikan yapımı, tasarımı ve üretimi olan şeylerle kıyaslanamaz bile. Bu iş Amerika'dan daha iyi yapan yok. Gene we öznesini kullanıyor. Bakın cümlelerin en başında we öznesi. Biz, bizde. İran semaları üzerinde tüm kontrolü sağladık biz diyor. Biz derken Amerika'yı ve elbette İsrail'i kastediyor. Şimdi bu şeylerle adım adım, yani artık savaşın içinde olduğunu gösteren, girdik, vurduk, vuruyoruz bir demediği o kaldı. Ama İsrail üzerinden bunu yapıyor zaten. Yani ABD şu anda ve ABD ve Batı, ki zaten Alman Başbakanı'nın ifadesinde o var. Hani vekalet savaşları denen bir hikaye var. Daha önce İran'la İsrail arasında bu yürüyordu. İsrail farklı güçleri kullanıyordu. İran'da işte Hizbullah vesaire gibi güçleri kullanıyordu. Bu Suriye'de de vardı. Vekalet savaşları deniyor burada. İşte Yemen'de Husiler üzerinden filan. Yani bir takım silahlı güçler ne bileyim eğitiliyor, donatılıyor. Onlara lojistik sağlanıyor, istihbarat sağlanıyor, askeri teçhizat temin ediliyor, insan temin ediliyor, neyse savaşçı temin ediliyor. Ve onlar vekaleten senin adına savaşıyorlar veya çarpışıyorlar veya karşı tarafa zarar veriyorlar. Şimdi bu vekalet savaşları Orta Doğu'da uzun yıllardır moda ve son derece de geçerli. Şimdi bu vekalet savaşlarında vekil güç olarak İsrail, ABD'nin vekil gücü olarak Orta Doğu'da sahnede. Devletlerde vekil güç olur mu? Olur. Peki, en tartışılan konulardan biri de bu. Amerikan Anayasası'na göre esasen başkanın savaşa girme, ülkeyi savaşa sokma yetkisi yok. Hoş, o savaşa girdim, soktum, operasyonu başlattım dese de kongrenin falan arkadan gelmesi epey bir zaman alacak. Ondan dolayı zaten böyle bir fiili yetkiyle, fiili durumlarla yürüyor ABD Başkanı Trump geldiğinden beri. Ben yapayım, arkadan karar gelene kadar o haftalar, aylar geçer. Ki zaten yani Amerikan Anayasası açık ama başkanın bir takım böyle operasyon vesaire gibi fiili yetkisi var. Fakat gerçekte başkanlar çoğu zaman askeri operasyonlarını veya işte bir harekata girecekse kongreden böyle bir yetki almadan yapıyorlar. Kongre arkadan gelene kadar da atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor. Tabii tam da bu aşamada Pakistan Kara Kuvvetleri Komutanı ABD'de bugün Beyaz Saray'da Trump'la görüşecek. Tabii İran'la gerilim tırmanırken Pakistan'da muhatap olarak Trump neden hükümeti değil de orduyu seçti?
Kara Kuvvetleri Komutanı'nın Beyaz Saray'da ağırlanması bir yönüyle Pakistan'daki fiili iktidar yapısının da teyidi. Yani fiilen demek ki bu arkadaş Pakistan'da pek çok şeye hükmediyor. Bir bu. İkincisi gerçekte de öyle. Dış politika ve fiili iktidar yapısı, yani güvenlik kararları. Özellikle dış politika ve güvenlik kararları ordu şekillendiriyor. Ordunun başında da bu arkadaş var. Belli ki ondan dolayı Beyaz Saray'da ağırlanıyor. İran Pakistan'la komşu ve stratejik bir ortaklıkları da var. Bu yüzden Amerika orduyla doğrudan, Beyaz Saray orduyla doğrudan temas kurarak böyle bir denge gözetiyor da olabilir. Olası İran operasyonunda mühim bir Pakistan bilgilendirmesi yapacak. ABD Başkanı öyle görülüyor. Yoksa Pakistan askeri darbe falan geldiği yok. Onu belirtelim. İşte böyle şeyler dolaşıma giriyor. Onu da sadece bir tanesini kestim getirdim. Burada diyor ki işte İran devlet medyasına göre İran bu gece, yani dün gece, dünyanın yüzyıllar boyunca hatırlayacağı bir sürpriz yapacak. Yaptı mı? Yapmadı. Şimdi bu tür rivayetler ve şeyler, bilgiler neyse dolaşıma giriyor ama son tahlilde hiçbir şey olduğu yok. Bu kişi Rıza Pehlevi, son Şah'ın oğlu. 1960 doğumlu, yani 64 yaşında. Solda da küçük fotoğrafta onun babası, gene isim hep aynı. Yani Rıza Şah'tan bu tarafa hep aynı isimle gidiyor şahlar. Babası Rıza Pehlevi, Rıza Şah Pehlevi ya da. O Farah Pehlevi ile evlenmişti. Ondan olan oğlu. Esasen Rıza Pehlevi, Şah Rıza Pehlevi devrildiğinde 1979'da Hümeyni tarafından hastaydı. Lenf bezi kanseri mi öyle bir şey. 4-5 yıldır hastaydı ve hastalığının sona evresine girmişti. O koşullarda yanılmıyorsam Ocak 79'da ülkeyi terk etti ve bir yıl sonra Mısır'da, Kahire'de öldü. Ondan beri de ailenin veliahtı pozisyonunda Rıza Pehlevi var. Ve o da heyecanlanmış, işte İslam Cumhuriyeti sona erdi, çöküyor, ayağa kalkma zamanı demiş ve işte kaldığımız yerden devam edelim gibi bir hal var. Hatırlatalım, Rıza Pehlevi birkaç badire de atlattı. Bunlardan biri 53 yılında Başbakan Musaddık darbesiydi. Rıza Pehlevi başta olmasına rağmen işte başbakan olarak işte seçimle gelen, halkın desteğini alan neyse Musaddık güçlendi ve halkın umudu olmuştu bir noktada ve Batı'nın desteğiyle de Musaddık'ı devirmişti. Şah Rıza Pehlevi ülkede bütün ipleri de kontrol altına almıştı 53'te, 79'da sonra kendi gitti. Neyse, dönelim. Şimdi dün bahsetmiştim. Açık kaynaklardaki bilgiler zaten iktidarı rahatsız etmeye yeter. İktidarları rahatsız etmeye yeter. Ondan dolayı açık kaynaklardaki bilgilerin bile dolaşıma girmesini istemiyorlar, konuşulmasını, paylaşılmasını istemiyorlar. Dün Damat Selçuk Bayraktar'ın İsrail'e askeri teçhizat sağlayan Leonardo ile ortaklığını ve bu ortaklığı, işbirliğini kendi sosyal hesaplarından göstere göstere paylaşmasını anlatırken böyle demiştim.
Tabii iktidar medyasında bu işbirliğinin İsrail boyutu asla yer almıyor. Yer almayacak da zaten. Halbuki daha önce yaptıkları haberleri de hatırlatmıştım. Şimdi İsrail Defense Forces diye geçiyor. Yani İsrail Savunma Güçleri, IDF onun kısaltması. Bunun bir Türkçe hesabı var. Ve Türkçe tweetler paylaşıyor. İşte bu da onlardan biri. Aslan gibi halk operasyonunda son 24 saatin özeti demiş. Bu şekilde de çokça şey yapıyor böyle grafiklerle falan. Bilmiyorum yani bu Türkçe hesap acaba nedir, ne durumdadır, akıbeti nedir? Bir diğer konu da Selim Kuneralp paylaşmış. İsrail'in saldırganlığıyla başlayan ve derinleşen İran'la çatışmalı sürece karşı karar bir tek yönlü tezkere kararı çıkmış meclisten ve bu CHP desteğiyle çıkmış. Dün de bahsetmiştim. Önceki yayında da bahsetmiştim. Yani iktidarın artık ya dış politikada biz Ankara ile beraber hareket ederiz. Dış işlerimizin çizdiği istikamet neyse o istikamette yürürüz falan dönemi bitti. Asıl dış politikada Türkiye'deki iktidar ulusal güvenlik problemi. Ekonomini mahvederim diyor. Mal varlığını açıklarım ha diyor. Reuters üzerinden, Financial Times üzerinden, Washington Post üzerinden yapılan haberlerle ailenin, damadın, şunun bunun neyse hükümette, sarayda belli insanların mal varlıkları veya işte kendi bir takım girdikleri ilişkiler üzerinden parmak sallanıyor. Tam da böyle bir aşamada Ankara diz çökmüş, bırak rükûyu secdeye eğilmişken Amerika karşısında, Batı karşısında siz diyorsunuz ki Ankara'nın dış politika perspektifi neyse biz de ondan yürürüz. İşte Selim Kuneralp onu kastediyor. Bir emekli diplomat. Türkiye'nin İran-İsrail savaşında rol almasını engelleyecek nitelikte bir tek yönlü tezkeredir bu meclisten çıkan diyor. Arabuluculuk yapmak istiyorsanız iki taraf arasında asgari bir dengeyi muhafaza etmeniz gerekir. CHP'nin de bu içeriksiz tezkereye gözü kapalı şekilde destek vermesini yadırgadım demiş. Aynen öyle. Bu işin iç politikası dış politikası yok. Asıl iktidar, asıl dış politika yönüyle milli güvenlik problemi. İçerideki politikalar, yani içerideki bütün politikalarını eleştir, dış politika söz konusu olduğunda Ankara'nın çizdiği perspektife tabiiz. Sonra da bu. İşte Muharrem İnce'yi partiye davet etmiş Özgür Özel. Bundan meşgul insanlar. Ortalık yıkılıyor. Bir işin böyle bir tarafı var. İki, tamamen bir kişinin kendini kurtarması, kendini düşünmesi üzerine bir konu. Kim o? Muharrem İnce. Muharrem İnce'nin partiye katacağı ne olabilir? Tamamen kendini kurtarma kararı. O da bir düşünelim falan filan demiş. <laughs> Yetkili kurullarımızda. Yetkili kurul dediği Memleket Partisi'nin yetkili kurulu. Memleket Partisi diye bir parti mi var ya? Yani acayip. Bir diğer tarafı da şu. Bu iki önceki Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybeden kişi değil mi? Siz demiyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettin, köşene çekil torun sev. Bu da ondan önceki Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybeden kişi. Niye o köşesine çekilmiyor?
Bir yandan Kemal Kılıçdaroğlu'nu köşesine çekilmediği için eleştiriyorsunuz. Bir yandan da Muharrem İnce'yi partide ağırlayıp hadi buyur gel partiye katıl diyorsunuz. Neyse. Bu kadar laf bile fazla. İşte Erdoğan grup konuşmasında önünden akan yazıyı okutmuşlar. Etkin pişmanlıktan faydalanın diyor CHP'ye. Özel ve CHP yönetimi yanlışta ısrar etmekten vazgeçip etkin pişmanlıktan faydalansın. Şimdi lafları o kadar artık klonluyorlar ki her yere. Bu etkin pişmanlık olayı şu anda yürüyen İstanbul Büyükşehir operasyonlarında etkin bir şekilde kullanılıyor Başsavcılık Mahkeme tarafından. Öyle ki başsavcılık sanıkları veya tanıkları etkin pişmanlıktan yararlanmaya ikna etmeye çalışıyor. Hatta tamam etkin pişmanlıktan yararlanıyorum diyen kişi geliyor, ifade veriyor. Yok, ifadeyi beğenmiyor, gönderiyor, bir daha geliyor. İkincide, üçüncüde tamam diyor, oldu bu defa diyor. Etkin pişmanlıktan yararlanabilirsin öyle. Böylelikle tahliye olan var. Böylelikle ev hapsiyle çıkarılan var. Böylelikle yapılan 3-4 dalga operasyon var. Yani ilk dalgadan sonra gelen dalgalar bu itiraflar veya ifadelerle oldu. Veya iddialarla oldu. Veya iftiralarla oldu, bilmiyoruz. Ama bu etkin pişmanlık olayı orada etkin bir şekilde götürülüyor. Şimdi aldı bunu uyarladı Erdoğan. Aynı şekilde CHP özel içinde, yani siyaset literatürüne de uyarladı etkin pişmanlık meselesini. Bir konu var ki atlandı o. Dün Ümit Özdağ tahliye olmuştu. Tekrar büyük geçmiş olsun. Karar da daha doğrusu suçlamada siyasi yasak da var. Daha doğrusu iddianamede. Yani Özdağ'ın aldığı, yani Özdağ bir ceza aldı. 2 yıl 4 ay. Ve işte yatarını doldurduğu için tahliye edildi. Adli kontrolde uygulanmadı. Fakat aldığı ceza kesinleşirse TCK 53'ten siyasi yasaklı hale gelecek. Şimdi bu bir yönüyle Ümit Özdağ'ın üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor. Bir yönüyle öyle. O yönüyle ilginç, o yönüyle enteresan. Demokles'in kılıcı gibi sallanan bir konu. Yani sana siyasi yasak getiririz ha gibi bir tehdit, risk veya endişeyle bundan sonra Zafer Partisi'nde siyaset yapmaya devam edecek Ümit Özdağ. Elbette Ümit Özdağ ve avukatları bunun farkındadırlar. İzmir TEM. Başlık TR 724'ten Sevinç Özarslan özel haberi. İzmir TEM'in terörle mücadele şubesi, nezarethanesi başörtülü kız öğrencilerle dolu. Çok çarpıcı bir başlık. Benim de zaten dikkatimi çeken bu başlık oldu. Çoğu başörtülü kız öğrenciden oluşan 40 kişi gözaltına alınmış. Aynı evde kalmak, sosyal etkinlik düzenlemek gibi gerekçelerle suçlanıyorlar. Erkek fotoğrafları servis edilmiş ki başörtülü kız fotoğraflarından dolayı bir reaksiyon olmasın kamuoyunda diye.
Aynı dosyada da yargılanan kız öğrencilerin anne babaları da gözaltında. Hatta yakınlarda babası için, hasta babası için sosyal ağlarda kampanya yapan kız çocuğunu da gözaltına aldılar yakınlarda. Yani enteresan, aile boyu uyguluyorlar. Ya da birisi konuşuyorsa, birisi birinin durumuna dikkat çekiyorsa onu da alıyorlar falan. Sadece İzmir değil, Ankara, İstanbul, Konya ve diğer 9 ilde toplam 87 kişi gözaltına alınmış. KHK'lı subaylar ve askeri öğrenciler de var. Başta da belirttim, suçlamalar arasında KHK'lı ailelerin çocuklarına destek olmak, sosyal etkinlik düzenlemek ve iftar programları organize etmek. Böyle. Yani bir yanda bu olurken bir yanda da işte İBB'nin başsavcısı, İBB operasyonlarının başsavcısı Akın Gürlek yatçılık fuarında Mercedes yat pazarlığı yapıyor. Sonra da bunu açıklıyorlar. Oraya yatları gezmeye gitmişti. Hayır, gezmeye gitmemiş işte, pazarlık yapıyor. Ve bu görüntüler de o yat firmasının tanıtım görüntülerinde filan kullanılmış. Yani kameraya takılmış. Nasıl kudurmuştur <laughs> Akın Gürlek. Ulan gittik bir yat pazarlığı yaptık. Onu da bir şekilde açıkladık. Ben oraya yat pazarlığı yapmaya gitmedim efendim. Ben oraya işte yat fuarını ziyarete gittim. Fakat adamın pazarlık yaparken görüntüsü çekilen reklam filminde takılmış. Yani tuhaf, enteresan. İşte bak burada. <laughs> Burada da işte yata girerken falan. Böyle de yaka paça oluyorlar. Böyle de suçüstü yakalanıyorlar. Sonra böyle masum insanlarla aile, çoluk, çocuk, anne, baba uğraşıyorlar. Toparlarken manşeti Almanya Başbakanı Merz'in itiraf gibi İran açıklamasıyla noktalıyorum, kapağıyla noktalıyorum. Bu İsrail'in diyor hepimiz için yaptığı kirli bir iş. Almanya Başbakanı son İran-İsrail savaşıyla ilgili olarak şunu söylüyor. Bu İsrail'in hepimiz için yaptığı kirli bir iş. Bu yaşananların, hele özellikle 7 Ekim 2023'ten beri, Gazze hikayesinden beri yaşananların özeti ve tek cümleyle bitirmiş Almanya şansölyesi ve buradan da bu kadar açık konuştuğu için ve bunun adını koyduğu için kendine şükranlarımı iletiyorum efendim. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.